Yokuşa gücüm yok, inişe dizim. Uzağı yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam oldu iğne, şurup, hap. Hiç fayda vermiyor ne yaparsan yap. İflas etmiş ciğer, yorulmuş kalp, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ah, ne çabuk geçiyor baharlar, yazlar. Zaman akışına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca ölümü gözler, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Hele biri ölüp ayrılınca eşinden, öbürü de gitmek ister peşinden. Çıkaramaz hayalinden düşünden, İhtiyarlık başa geldiği zaman.